Merhabalar arkadaşlar. Ben Laus. Bugün ilk kez yüzümü göreceksiniz. Tipi gibi diyebilirsiniz. Ve biraz kötüyüm, kusura bakmayın. Bugün size çizgi romanlarımı göstereceğim. İlk okuduğum hangisi? En son okuduğum hangisi? Yeni aldıklarımı göstereceğim. Bilmiyorum, bazı kişiler yapıyor bunları. Çok bazı kişiler şimdi. İsim versem sıkıntı olur mu? Hiç de vermiyorum. Bazı işte içerik üreticileri. Ben de bugün size böyle ilk aldığım çizgi roman hikayelerini anlatacağım. 14 yaşının hikayesi yarram başı derseniz de. Sana ne? En basit cevap, en nazik sana ne olur? Zevkime karışma amcık. Şimdi ilk aldığım bu arkadaşlar. Dark Souls'un Kış Karesi ikinci kitabı. İkinci kitabı da. Onun birincisini okuyamadım. O yüzden de hikayeye tam adapte değilim. Ama çizimleri gayet çok güzel. Çok iyi çizimli zaten. Hiçbir şekilde kötü diyemeyeceğim çizim tarzı. Kısa bir özet geçecek olursam savaşçımız hapishaneye atılıyor. Hapishaneden kaçıyor. Diğer varlıklarla savaşıyor. Gücü düşük olsa bile. Sonunda anılarından bir şey oluyor karakteri. Bir eve bir filan geliyor. Bir tane prenses gibi bir şey öldürüyor. Sonra bitiyor çizgi roman. Arkadaşlar. Abi. Arkadaşlar ikinci okudum. Invincible. Ben bunun fanıyım. Fanıyım. Neden? Hikayesine çok adapteyim yani. Bu da ilk aldığımda şaşırdım. Bir şey. Çizimleri çok basit geldi. Hani normal editlerde şey yaparlar ya, güzel çizimler. Burada tanıtım çizimleri var. Bir tane bu Mark de Mark'ın babasının eski çizimlerini gösteriyor. Korkudan altıma sıçarım arkadaşlar. Butterfly fucking costume. Bu Butterfly costume var. Abi babasını en azından böyle çizmedik için bence teşekkür ederim. Yani Mark'ın babası bu olursa zaten satışlar düşer. Yüzde eksi 1500. Superman. Tamam. Şaşırmış olabilirsiniz ama taşıram olabilir. Rex.
Çok fazla çizim. Boş ver. Neyse geçtik. Yani çok güzel. İlk hikayesini anlatıyor. Tabii normal diziden daha farklı şekilde anlatıyor illaki. Diziler çok farklı oluyor normal kitaplara göre. Arkadaşlar. Onun dışında geldik. Bunu okuyamadım. Çünkü ikinci çizgi romanımı alırken dedim Injustice. Ben bunu YouTube'dan çizgi roman tanıtımı yapan, böyle tanıtım dediğimde içindeki olayları söyleyen, spoilerlı spoilerlı biliyorum ama birincisini şey yaptım. Birkaç bilgi biliyorum da bunu okumadım çünkü birincisini alana kadar okumayacağıma söz verdim. Çünkü olayı bilmiyorum. Olayı bilmeden de okuyunca sanki mal anlatırmış gibi okuyorum arkadaşlar yani. Algı problemim var. Superman'in yüzünü yapamamışlar bu arada. Yapmam gibi olmuş. Benim tasvirim öyle. Obunga'ya benzemiş. İşte Obunga. Senin ben mizah seviyeni diyebilirsiniz. Tabii ki de normal. Bugün bu kadar küfür etmemin sebebi biraz moralim bozuk. Hiçbir ara takmıyorum. Sonra onun dışında What If serisi. Marvel çizgi romanı. Şimdi DC'den çıktık Marvel. Bu da ilk Marvel. What If serisinden Wolverine devlet düşmanı. Bütün süper kahramanların yarısını öldürüyor. Benim anladığım bu. Buradan. Devlete bir düşmanlık besliyor. Tabii. What If serisi. Ben arkadaşlar What If'te Punisher Man vardı. Ya Spider-Man Punisher Man olsaydı. Bir de 1985 var oğlum. Bunu hep gösteriyorlar. Bunu alacağım. Bunu okudum. Güzel. Arkadaşlar bu da What If serisinden yine. Şöyle göstereyim. Bu da güzel. Wolverine Japon bir eşini kaybediyor. Eşinin rahminde çocuğu var. Çocuğu eşinin rahminden çıkarılıyor ve Japonya'dan kaçıp başka bir yerlere Tibisk tapınağın olduğu bir yere gidiyorlar da şimdi Wolverine'in çocuğu işte ileride bayağı kötü yollara ulaşıp Yakuza falan oluyor. Yanlış olmazsa ben böyle hatırlıyorum. Abi şu çizimle içerideki çizimin hiçbir alakası yok ama şu kapak fotoğrafını gerçekten kapak çizimini bayağı çok iyi bir çizim olmuş. Ne diyorum, damarından şey çıkıyor. Değişik. Onun dışında Bu 120 lira olması gerek. Şunlar 120 lira. Aa, Invincible'ı Emir hediye etti bir tane arkadaşım. Ona buradan selamlar. Diğerlerinin yarısını ben aldım. Bunu okudum ben. Bu arkadaşlar şey anlatıyor. Marvel Comics. Süper kahramanların böyle bir yanda Wolverine, bir yanda Kaptan Amerika, bir yanda Namor ismi böyleymiş. Eskilere gidiyorlar. Nebet işte diye bir 80 years özel kimse. Kusura bakmayın. Marvel Comics Present. Bayağı da değişik. Pek anlamadım. Bu 63 64 liraya aldım. Daha bir iki hafta önce almıştım. Abi bazı yerleri AI ile oluşturmuş gibi duruyor gerçekten. Okuduğum en boktan çizgi roman. Ya bu nedir bu? Arkadaşlar gel. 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 Ben bunu aldığıma bin pişman oldum. Yemin ediyorum bir daha almayacağım. Tüh. Peki. Fotoğrafı AI ile oluşuyor. AI, AI, the fucking AI. Marvel. Sen salak mısın? Sen salak mısın? Oluşuna bu. Benim için efsane. Eski Ghost Rider'ın oluşunu anlatıyor. Nasıl oluşmuş. Bu da devamı gibi bir şey ama şu kapak fotoğrafını dünyada kaç kişi çizebilir? Bu kadar detaylı bir çizim yok bir kere. Ama var, çizmiş işte. Onun dışında da okumadıklarıma geldik arkadaşlar. Bunu aldım. Peg One Lesson Demir Weapon. Çok güzel benziyor. Mutant imha silahlarına doğru. Abo. Bakın bakın. Bunu bugün anneme aldırdım ya. 220 TL falan. Arkadaşlar bu kadar düşük fiyatlara satıyorlar. Çok da değişik. Çok da güzele benziyor. Yıkım, patlama, heyecan bir şeyler var. Onun dışında Aquaman'i buldum. Hem de birincisine. Bu da bir. Şöyle. Bir arkadaşlar. Bu da Aquaman'in yine genç halini. Bunu ben kırtasiyeden aldım. Devamını alacağım. Bayağı ağır. Kapak fotoğrafı da güzel duruyor. Mavi. Arkadaşlar en pahalısına geldik şu ana kadar. 650 TL falan verdim ben buna.
Batman and Catwoman arasındaki bütün her şeyi anlatıyor diye biliyorum. Daha okumadım. Yarası ile kedinin geçmişe, bugün ve geleceği iç içe gidiyor. Kalınlığa bak. İnanılmaz. Sayfaları şöyle yaparken bir yerde öpüştüklerini gördüm. Spoiler hep. Şimdi arkadaşlar ben bunu okuma bir ay falan sürecek gibi duruyor. Böyle giderse. Bugün de size bunları çıkarttım. Kafama attı. Göstereyim dedim. İzlerseniz videoyu like, abone olmayı unutmayın. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bu arada bilgisayardan video atamıyorum. Çünkü kulaklığımın mikrofonu bozuk. Kötü oldu. Hatta durun lan. Ben size niye mangalarımı göstermiyorum ki? Hadi gelin size mangalarımı da göstereyim. Benim 17 tane mangam var. Onu da göstereyim size. Getiriyorum. Kadraja sığmıyor bunu. Şimdi bunları da böyle yapacağım. İlk okuduğumu gösteriyorum size. Ben bunun kılıfını çıkarıyorum. Bleach. En iyi, dünyanın en iyi mangalarından birisi bir kere benim için. Ya bu manga okumak da arkadaşlar tam bir kültür, böyle beyefendilik gibi geliyor bana. Neden? Şimdi çizgi roman ayrı, böyle kocaman, çok iyi, böyle evde okunacak, böyle rahat bir şekilde okuyacaksın çizgi romanı. Ama bu elde hani çok küçük bunlar, biliyorsunuz. Bunların boyutları küçük. Abi okulda işte her yerde okuyabiliyorsun. Ben bunu çok seviyorum. Mangalarda özellikle bunları. Bleach. Öpüp başıma koyacağım bir şey ya bu. The worst fucking ever. Ever. The best manga. Bu ne türü sikim bir İngilizce kelime kurduğumu bilmedim. Cilt 1. Evet, bu da One Piece. Okul okurken sıkıntıdan can çekişen beni anlayabildiği anlayabilmeniz için bunu ben 125 TL'ye aldım. Arkasına 84 TL yazıyor. Penguen kitabı, sen nasıl yalancı birisin? Sen Allah bin belanı versin. Bak şunu neden satmıyorsun yani? O kadar da fazla kar elde etmeyeceksin. Yalan söyleme. Kar. Ağları biraz şey söylüyorum. Kaba. Ağlar.
Morty ile nasıl tanıştım? Çok garip arkadaşlar. İki abi gelmişti. Yanlış olmasın yine Penguin Kitabevi. Mangalar tek orada gibi. Biz de hep oraya gidiyorduk. Abiler Morty ile ilgili bir şeyler benim de ilgimi çekti. Aldım. Abi bir tane manga vardı bir tane özel kılıfın içindeydi. Böyle çocuklar görmesin diye koymuşlar. Akıl sağlığım giderdi ya. Of, kapak fotoğrafı ne o? Japonlarda biraz kafa delilik var. Onun dışında benim en küçük manga bu mu? Evet, maalesef bu galiba. Yanlış olmazsa. Bu arkadaşlar suikast sınıfı. Bunu 120 TL vardı. 5 TL falan vermedim. 10 TL falan vermedim. Abla yine verdi. O da mangacı galiba. Sağ olsun verdi, ben de okudum. Rahatladım sonra götüm yerine oturdu. Bu da çok güzel manga, okurken bayağı hoşuma gitti. Manga okumanızı geliştiriyor bu arada gerçekten. Bu da normal dersi böyle sıranın altında okuyacaksın böyle. Ama hiç okumadım. Aa, o da bir tane şirkette tanıdığımız vermişti. Okumadı. 5. ciltini verdi. Komutandan bahsediyor bir tane de. Hoppa, Attack of Titans'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Attack of Titans. Bunlar sizi 2 yıldır burada kal. Bir yıl pardon. Abi bu da öpeceğim, başıma koyacağım bir manga. Çünkü beni bayağı sardı yani bu manga. Bütün gün bak şu 3 tanesini aldım. Babama aldırdım. Şunları ben ömrüm hayatım boyunca en iyi mangalardan birisi. Eren'in Titan olduğu gerçeğine varıyorlar. Eren'in iskeleti. Al sana spoiler veriyor kapak fotoğrafını. Bir de bunlar renkleri algıla diye diyor arkadaşlar yani bu kapak fotoğrafları. Bana göre. Bu da çok güzel. Yatakta oturup obez gibi bunları okudum arkadaşlar. Çok da güzellerdi. Bence açıkçası. 14 dakika olmuş. Yani beni kim izleyecek onu da bilmiyorum. Hatta delinin birisi izler beni yani izleyici. Jujutsu Kaisen. Herkes Siktir göt animeden bahsetti. Ben de aldım. Güzel çıktı. Unuttum onun konusunu ya. Şöyle küçük bir tekrar. Burada tanışmalarını anlatıyorlar. Gojo'nun Sukuna ile bir savaşı var. O küçük onu şey yapıyorlar. Ekibin tanışması. Bu salak pembe saçlı işte ölüyor. Kalbini alıyor Sukuna. Çıkarıyor onu. Sonra anlaşma yapıyorlar. Yaşıyorlar işte. Ben tek bunu. Bir de ikincisini aldım. Devam ediyor. Bu da işte serisini biliyorsunuz yani. At gibi Demon Slayer.
İkincisini çıkar. Ha, birincisi. Herkes biliyor bunu. Arkadaşlar bunun çok fazla edit yapıldı. Böyle. Arkadaşlar 2019 zamanı, 2018 tam her gün Naruto editi mi yapılıyordu ya. Aklıma hep onlar geliyor gerçekten. Naruto'nun ve birkaç animenin daha popüler olduğu zamanlar TikTok'ta bana göre Naruto ve Ronaldo editinden geçilmiyordu. Ve PUBG bana göre. Çok güzel ve samimi bir kapak çizimi olmuş. Kardeş var. Bu da işte ikinci serisi. Ah, iblis gösteriyor kendini. Onun işte. Kıyamet Meleği. Doruk'ta vardı. Doruk denen arkadaşım bana okutmuştu. Ben okumak istedim. Ben aldım sonra. Okuduğum şeyi tekrar almak girer insana garip hissettiriyor. Bu da arkadaşlar vampirlerle dolu bir dünyada. Vampirler de yani vampir mi tam vampirli değil. Bu kaçıyor yani yeraltı dünyasından. Öyle kendi hayal buluyor. Abi üçüncüsünü okudum. Okumayacaktım, okudum. Geldik Dragon Ball'a. Bu da son manga. 1 ile 2 karışık. O yüzden bunu sayıyorum yani. 17'ye. Mangaya ne yapıyorsun? Tecavüz mü etti diyeceksiniz şimdi. Bu hal ne? Yiğit diye soracaksınız. Bu manga benim arkadaşlar bir ay çantamda kaldı. O yüzden böyle yani. Lekesi gitmez onu. Gerekli şeyler. Niye böyle gerekli şeyler? 20 dakika olmuş. Delinin beni birisi izleyecek ama var ya like atın kurban olayım ya. Ben de kendime çizgi roman alayım. Zaten yarın gidip 120 liram var. Ya boklu çizgi romandan almayacağım ya. Üf, AI ile çizilmiş. Yani dünyanın en boktan kahramanları koyuyorlar sözde. En güzel diye geçindiriyorlar insanları. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.